Bu alem değişim ve dönüşüme tabi. Atlas feleğinden itibaren değişim ve dönüşüm başlıyor. Feleğin dönmesiyle birlikte her şey değişime ve dönüşüme tabi olduğu için sana da karşılaştığın her şeyi değiştirip dönüştürme yeteneği verilmiştir. Değişim ve dönüşümün içerisinde olduğun için sabit olan hiçbir şey yoktur. Taş bile sabit değildir. O bile değişime dönüşüme tabidir. Taş üzerinde rüzgarın etkisi, selin etkisi, yağmurun etkisi, güneşin etkisi, sıcaklığın ve soğukluğun etkisi derken taş dahi değişim ve dönüşüme uğrar. Kainatta gördüğün her şey değişim ve dönüşümle vardır. Onun için insan da değişim ve dönüşüme tabidir. İnsan da değişip kendini dönüştürmesi ile vardır. İnsan durağan ve sabit değildir. Kendini dönüştüremeyen insan zamanla sorunlar yaşamaya başlar. Olumsuzu olumlu ile, karanlığı aydınlık ile, ruhundaki her rengi, her tonu değiştirmen lazım. Kendinde ne kadar çok değişim yaparsan, o kadar çok açılım yapmış olursun. Üzerinde cemal ve celal sıfatlarının tecellisi var. Rabbin bu iki sıfatını sende tecelli ettiriyor. Cemal, güzellik, celal ise heybettir. Cemal tecellisi Rabbin güzellik ve rahmetini gösterir. Celal tecellisi ise Rabbinin gazap, yücelik, hiddet, öfke ve kahredici yönünü öne çıkarır. Bu iki sıfatı Rabbin sende değişimi ve dönüşümü yapabilmen için tecelli ettirir. Bir insanda tüm olumlu özellikler olur da olumsuz özellik olmazsa değişime uğrar mı? Uğramaz elbet. Çünkü kendinde değişimi yapacak bir yön bulamaz. Değişim, celal içinde cemali görmektir. Bir öfke girdabına girdiğinde Rabbinin celali sıfatı tüm hücrelerinde Kahhar esmasının tecellisiyle dolar. Müntakim esması ile intikam almak istersin ve Rabbin sende esmalarıyla bu şekilde zuhur eder. Öfke anında oluşturduğun merhamet, nefret anında oluşturduğun sevgi, intikam anında oluşturduğun affetme duygusu ile müthiş derecede enerjiyi açığa çıkarırsın.
Ve bu duygu anlarında istediğin çekimi kendinde toplayabilme gücü elde edersin. Bolluk, bereket, rızık, her neyi istiyorsan o talebin, o duan ilahi sistemden sana doğru çekilme anlarıdır. Enerjinin açığa çıktığı bu ana dikkat edin. Beddua ile değil, dua ile cevap verin. Asıl olan kendini cemali sıfatlarla donatmak. Celali sıfatları kendinde bir fırsat, bir ateşleme unsuru olarak kullanmaktır. Rabbin kainatta ya celali ya da cemali esmalarıyla tecelli ederken, sadece insanda hem celal hem de cemali esmalarıyla tecelli eder. Duygu durumundaki değişimlerden bunu her dem gözlemleyebilirsin. Öfke, kin, nefret, değersizlik hissi, bunların hepsi bir duygu olduğu gibi sevmek, affetmek, muhabbet etmek, bunlar da duygudur. Duygular arazdır, yani sonradan eklemedir. Saf olan ruhtur. Kendini cemali duygularla zinetlendir ve ruh boyutundan nur boyutuna doğru geç ki Muhammedi bilinç ile muhabbet edebilesin. Canlar, gün içerisinde öfkeleniyoruz. Hayatın, yaşanmışlığın realitesi de budur zaten. Bu realiteler varken bunu nasıl yapacağız diyebilirsiniz. Olması gereken bu. Bu senin fıtratın, yaratımın. Gün içinde sinirlendiğin, öfkelendiğinde la faile illahu, failin Allah olduğunu kendine hatırlatarak celali sıfatın tecellisiyle fiili oluşturan kişiye Rabbin öyle tecelli etti. Sende de hiddet ve öfke şeklinde tecelli ederek celali duyguları açığa çıkardığını düşün ve öfkeni kontrol altına al. Bunu hatırladığın anda Allahu Teala'nın huzurunda imtihanda olduğunu bilincinde hissedersin. Ancak tecrübe haline de o şahıstan gelen fiili kaydet. Kaydet ki tekamül basamağı oluşturabilesin ve tekamülün kalıcı olabilsin. Geriye ket vurmaların azalsın, hataların azalabilsin. Tecrübe ilahi sistemin deneyimidir. Cemali boyuttan nur boyutuna geçtiğin zaman La ilahe illahu, Allah'tan başka ilah yok. La faile illahu, Allah'tan başka fail yok.
La mevcuda illahu, Allah'tan başka varlık mevcut olmadığını, varoluşun tezahürler yansıması olduğunu idrak ettiğinde hiçbir şey sana kötü görünmez. Kötü olan şeylerde fiil ve fail Allah'tır dediğin anda karşılaştığın tüm olumsuzlukların Allah'ın bilgisi dahilinde hareket ettiğini hissedersin ve bilincin dönüşmeye başlar. Dönüşüm başladığında Rabbin her şeyi değiştirme kudretini sana verir. Değerli canlar, çekim alanı beden etki alanının dışına çıktığında başlar. Bilincin dönüşmesi fizik beden etki alanı dışında bilinç bedende olduğu için bilinç alanında hareket etmeye başladığında enerji açılımın ve ışıman artar. Üç boyutlu bakış açısından beden, ruh, nefis boyutlarından sıyrılıp dördüncü boyutta bilinç boyutunda hareket etme kabiliyeti kazanırsın. Dördüncü boyut, görmediğin zihin yapınla hayatını yönlendirip oluşturduğun fiil ve duygularının farkına vardığın yerdir. Gün içinde tüm faaliyet alanında buradasın ama farkında değildin. Bilincinin bu farkındalık boyutu ile neyi zihnine çekmek istiyorsan onu çekersin. Kendine bolluğu çekmek istiyorum dersen bolluk, kıtlığı çekmek istediğini söylersen kıtlık gelir seni bulur. Kıtlık bilincinden çıkamadığın zamanlarında Allah bana vermedi sözleri ile bilincin dönüştüğünden o boyutun kısır döngüleri içerisinden dışarıya çıkamadığın içindir. Bu bir kuraldır. Yaratılanın oluşturduğu enerji dönüşmeden çekmez. Bilincimle çekiyorum demen bilinçaltının engeli ile karşılaşmasına neden olur. Bilincini dönüştürerek zihninde sağladığın açılım nedeniyle gayretini ve samimiyetini ortaya koyduğun için yaptığın duana ilahi sistem direkt iştirak eder. Biliyorum canlar, gafletin sana şu anda diyor ki her fiilin failin müsebbibi, sebebi Allah ise her zaman kötülük içerisinde bulunup celali boyutta kalırım dediğin anda işte bu şekilde düşündüğünde yanılırsın. Bilincini dönüştüremediğin zamanlarında nefsin bunu sana söyleyecektir.
Rabbin sana ruhu o beden kafesinde emanet ederken nefis vermiştir. Aslında iraden bu nefisle sana ikram edilmiştir. Böylece cüz'i iraden çerçevesinde sana seçim hakkı tanınmıştır. Nefis bedeni ahtapot gibi sarmıştır. Nefsin başı alnının ortasında, ayakları beş latif duyunun üzerindedir. Bu duyular kalp, ruh, sır, sırrın sırrı yani hafi ve ahfadır. Ne zaman yaratılandan ötürü aleme ve insanlara sevgi beslersen, nefsin kalp üzerindeki etkisini kaldırırsın. Ruh boyutundaki varlığını anlar, nefsin sonradan yaratılan araz olduğunu yani eklendiğini, öfke, kin, nefret, şehvet, arzu, değersizlik gibi bütün duygu durumları nefsinden kaynaklı olduğunu, ne zaman bu duyguları nefsimiz dolayısıyla vara geldiğini, ruhun asıl, nefsin geçici olduğunu idrak edersek, kalpten ayağını çeken nefs, ruhtan da ayağını çeker ve sırra, Hızır'ın geldiği Hazreti Musa'nın makamına yönelir. Sırlar açıldıkça hakikati görmeye başlar. Sırrın sırrına erdiğinde gizli ilim kapıları açılır ve her şeyi mana olarak görmeye başlarsın. Nefsini temizleyip bilincini arındırdığın anda nefsin son halkası olan Ahfa'ya, Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin makamına, Muhammedi bilince ulaşırsın. Kalbinin mührünü, nefsinin putlarını ve bilincinin blokajlarını kır. Bu söylediklerimi hayatında tatbik ettiğinde çok şeylerin değiştiğini göreceksin. Böyle yaptığın takdirde hem zahir olanın hem batın olanın tadını çıkarırsın. Zahirde istemediğin bir durumla karşılaştığında batın yönüne yönelir, orayı zevk eder. Zahirde beğendiğin bir durum olursa da batın yönünden bu tarafa gelip zahir olanı zevk edersin. Değerli canlar, özetle nefsinde helal dairesi keyfe kafidir, yeterlidir. Helal dairesinde kaldıkça nefsinin tadını çıkarırsın. Çünkü alemin zahirde yansıması olduğunu bilirsin. Burada sana verilen fırsat sadece nefsini arındırmak, bilincini temizlemek. Bu nedenle helal dairesinin dışındakine elini sürme. Sana verilenleri helal dairesinde kullanmaya bak ve kendindeki açılımı sağla. Sen nefsini terbiye etmezsen tekamülünü sağlayamazsın. Sen ne zaman nefsini terbiye edersen Kendinde bir açılım sağlamış olursun. Sonrasında algın ve boyutun değişir, düşüncen değişir, sistemin değişir, her şeyin değişir. Alemi bu şekilde okumaya başla ve hayatındaki değişiklikleri seyredal. Bilincini dönüştürdüğünde otomatik olarak her şey hayatına çekilmeye başlar. Farklı bir boyuta evrilir, bambaşka bir insan olursun. Bu yayını ilahi sistemi daha iyi anlamanız ve kendinizdeki dönüşümün pratiğini aktarmak için kayda aldım. Doğumla birlikte yıldızların konumu itibariyle bilincinize potansiyel bilkuvve yüklenen kodlamalar ve daha sonra yıldızların hareketleri neticesinde bilinçaltınıza yüklenen kodlamalar, ilahi sistemin adalet mekanizması nedeniyle dönüştürme imkanınız olduğu için bu kaydı aynı zamanda mistik astroloji oynatma listesine de ekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.